Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 19 Temmuz 2025 Cumartesi güncel döviz kurları ile sizlerleyiz. Amerikan doları alış 40 lira 29 kuruş, satış 40 lira 46 kuruş. Euro alış 46 lira 71 kuruş, satış 47 lira 04 kuruş. İsviçre frangı alış 49 lira 70 kuruş, satış 50 lira 44 kuruş. İngiliz sterlini alış 53 lira 70 kuruş, satış 54 lira 33 kuruş. Japon yeni alış 0 lira 26 kuruş, satış 0 lira 27 kuruş. Suudi Arabistan riyali alış 10 lira 59 kuruş, satış 10 lira 77 kuruş. Avustralya doları alış 25 lira 71 kuruş, satış 26 lira 27 kuruş. Kanada doları alış 29 lira 01 kuruş, satış 29 lira 48 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 46 kuruş, satış 0 lira 54 kuruş. Azerbaycan manatı alış 22 lira 39 kuruş, satış 24 lira 07 kuruş. Çin yuanı alış 5 lira 11 kuruş, satış 6 lira 10 kuruş. Romanya leyi alış 8 lira 39 kuruş, satış 9 lira 86 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 10 lira 31 kuruş, satış 11 lira 57 kuruş. Bulgar levası alış 22 lira 15 kuruş, satış 24 lira 34 kuruş. Kuveyt dinarı alış 126 lira 57 kuruş, satış 135 lira 10 kuruş. Her gün döviz fiyatlarından haberdar olmak için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.